Selamün aleyküm kardeşlerim. Arşın gölgesinde gölgelenecek yedi sınıf insan. Başka bir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Allah Teala yedi insanı arşının gölgesinde barındıracaktır. Peki bu yedi sınıf insan kimdir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Başka bir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Allah Teala yedi insanı arşının gölgesinde barındıracaktır. Adil devlet başkanı, Rabbine kulluk ederek temiz bir hayat içinde serpilip büyüyen genç, kalbi mescitlere bağlı Müslüman, birbirlerini Allah için sevip buluşmaları da ayrılmaları da Allah için olan iki insan, güzel ve mevki sahibi bir kadının beraber olma isteğine, ben Allah'tan korkarım diye yaklaşmayan yiğit, sağ elinin verdiğini sol elinin bilemeyeceği kadar gizli sadaka veren kimse, tenhada Allah'ı anıp gözyaşı döken kişi. Demek ki Allah'ın dostluğu için şu hasletleri kuşanmalı. İdarede adaletli olmak. Her insan kendi idaresi altında bulunanlar için bir çoban hükmündedir ve onlardan mesuldür. Onlara karşı vazifeleri vardır. Babalar, anneler, evlatlarının İslami bir terbiye ile yetişmesinden mesuldür. Onlara İslam karakter ve şahsiyetini miras bırakmakla mesuldür. Onlara helal lokma yedirmelidir. Maddi tehlikelerden onları koruduğu gibi manevi tehlikelerden yani haramlardan, günahlardan da muhafaza etmelidir. Eğitimde öncelikle uhrevi tahsili mutlaka vermeli ki, yetişen gençlik İslam karakter ve şahsiyetini tevzi etmelidir. Bunun yanında dünyevi tahsili de ancak uhrevi tahsil içinde icra etmelidir. Ta ki iki cihan saadeti gerçekleşsin. Dindar bir gençlik hayatı gençlik, ömrün baharıdır. Onda ne ekilirse, ömrün hazanında ve kışında o biçilir. Yani gençlik ibadetlerle mamur edilirse, ihtiyarlıkta ve mahşerde Cenab-ı Hakk'ın dostluğunun ve yardımının meyvelerinden istifade edilir. Maalesef gafil kişiler, bereketli gençlik mevsiminin nefsani arzular ve eğlence hayhuyu içinde israf edilmesine çok yanlış bir müsamaha gösterirler. Şimdi gençsin, nefsani arzulardan hevesini al, yaşlanınca namazını kılar, günahlardan uzak durursun gibi bozuk ve ahmakça telkinlerde bulunurlar. Halbuki gençlikte gösterilen gevşeklik, maazallah ömür boyu terk edilemeyecek tiryakiliklere sebebiyet verir. Bu sebeple, üç ayları da ganimet bilerek, evlatlara maneviyatı sevdirecek, onları namaza, infaka, oruca ve Kur'an tahsiline alıştıracak güzel ikramlar yapılmalı, hediyeler verilmelidir.
Cemaatle namaza devam. Namaz ferdi ibadetlerin zirvesidir. Cenabı Hak ile mülakattır. Mümin gönüllerin miracıdır. Cemaatle namaz ise müekket sünnettir, yani Peygamber Efendimizin hiç terk etmediği sünnetler cümlesindendir. Bir Müslüman beş vakit namazını cemaatle eda ederek içtimaileşmelidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Bir kimsenin namazı cemaatle kılmaya devam ettiğini görürseniz, onun Müslüman olduğuna şahitlik edin. Mescitler, Cenab-ı Hakk'ın en sevdiği mekanlardır. Cenab-ı Hak ile dost olmak isteyen mümin de o mübarek mekanları çok sevmelidir. Cemaati kaçırmayı, ondan uzak kalmayı ise büyük bir musibet olarak görmelidir. Şu kıssa ne güzeldir. Medineli meşhur yedi fakih tabiiden biri olan Said bin Müseyyeb rahmetullahi aleyh camiye girdi. Bir de baktı ki cemaatle namazı kaçırmış, cemaat selam vermiş. Pişmanlık içinde. Biz şüphesiz her şeyimizle Allah'a aidiz ve şüphesiz O'na döneceğiz. Ayetini okudu. Bu dua, vefat ve benzeri büyük kayıplar karşısında okunur. O zat, bir vakit cemaati kaçırmayı böyle büyük bir kayıp olarak gördü de Cenab-ı Hakk'a böyle iltica etti. Öyle içli bir feryatla dile getirdi ki o niyazı ta çarşıdan duyuldu. Hazreti Mevlana bir müminin kalbinin mescide bağlı olmasını ve namazının bir miraç haline gelmesini şöyle ifade eder. Öyle bir abdest al ki hiç bozulmasın. Öyle bir namaz kıl ki hiç bitmesin. Aşığa beş vakit namaz yetmez, beş yüz bin vakit ister. Gerçek aşık, vuslatın bitmesini hiç ister mi? Kardeşlik hukuku, Cenab-ı Hak, müminleri iman bağıyla kardeş ilan etmiştir. İmtihan dünyasında Rabbimiz, müminleri birbirine zimmetlemiştir. Zayıf kardeşler, güçlü kardeşlere zimmetli. Fakir kardeşler, zengin kardeşlere zimmetli. Hasta kardeşler, sıhhatli kardeşlere zimmetli. İrşada muhtaç kardeşler, irşada ehil kardeşlere zimmetli. Bütün güçlü, zengin ve bilgili olanlar da ahiret selameti bakımından muhtaç kardeşlerinin duasına muhtaç. Böylece Cenab-ı Hak, kullarının merhamet, şefkat ve fedakarlık sıfatlarını ne kadar taşıdıklarını imtihan eder. İffet, müminlerin farikalarından biri de iffetlerini korumalarıdır. Hayvanlarda nikah ve iffet yoktur. İffet, insanlık haysiyetinin muhafazasıdır. Maalesef devrimiz bu hususta da cahiliye manzarası arz etmektedir.
Kadınlar, ailedeki saliha hanım ve muhterem anne vasfından çıkarılıp, erkeklerle eşitlik davası içinde şiddet dolu sokaklara, istismar dolu dış dünyaya itilmektedir. Bu da kadınlara bir iltifatmış, bir hürriyetmiş gibi çarpıtılarak sunulmaktadır. Kaldırımlarda tekmelenen ve çiğnenen bir çiçek ne kadar talihsizdir. Bir çiçeğin layık olduğu mekan, itina göreceği bir bahçedir. Yine kıymeti bilinmeyip de çöpe fırlatılmış bir pırlantanın haline acınır. Hele de çöpe atmayı bir hürriyet ve serbestiyet diye takdim edenlerin iyi niyetine asla itimat edilmez. Maalesef bugün, mektepte, iş yerinde ve içtimai hayatta kadın erkek ihtilatı, tesettüre riayetsizlik ve karşı cinsle yalnız kalmaktan kaçınmamak gibi tehlikeli afetlerden dolayı gönüller harama meyletmekte, iffetler zedelenmekte, aileler sarsılmakta, boşanmalar çoğalmakta ve evlatlar manevi bir sefalete duçar olmaktadır. Gayri İslami ve gayri fıtri hukuki zorlamalar erkeği de kadını da evlilikten soğutmaktadır. Gelecek nesillerin huzurla inşa edileceği evlilik yuvası, bir para tuzağı, bir şiddet mekanı gibi gösterilmekte, buna karşılık gayri meşru beraberlikler daha emniyetli gösterilerek terviç edilmektedir. Böyle bir zamanda evlatlarımızı iffet ve haya içinde yetiştirmemiz zaruridir. Erkek evlatlarımızı salih hocalar ve arkadaşlarıyla bir arada olabileceği mekteplerde, kurslarda okutmaya ihtimam göstermemiz lazımdır. Kız evlatlarımızı da aynı şekilde Saliha Hoca, hanımlar ve Saliha arkadaşlarıyla beraber tahsil görebileceği kurslarda yetiştirmeliyiz. Hazreti Ömer, Peygamberimizin kuru bir hasır üzerinde bulunduğunu görünce ağlamıştı. Peygamberimiz şöyle teselli buyurdu. Ağlama ey Ömer, dünyanın bütün nimet ve zevkleriyle onların, ahiretin de bizim olmasını istemez misin? Demek ki evlatların uhrevi istikbalini mutlaka dünyevi istikbalinin önünde tutmalıyız. Evladım dünyada iyi bir meslek sahibi olsun da ahiretin ne olursa olsun diye bir düşünce bir mümine asla yakışmaz. Sokakların insafına bırakılan nesillerin kötü akıbetleri ne hazindir. Gizlice infak, Cenab-ı Hakk'ın arşının gölgesinde barındıracağı bir grupta gizlice infak edenlerdir. İnfak, mümini Allah'a yaklaştıran, Cenab-ı Hakk'a dostlukta en mühim hasletlerdendir. Hayrın kemaline ulaşmanın, sevdiğin şeylerden feragat ederek infak etmekten başka yolu yoktur. Cenab-ı Hak cömerttir ve cömert kullarını sever. Cimri, hasis ve bencil kullarına velayetini, dostluğunu ve himayesini nasip etmez. Denilmiştir ki, şu üç kişi Allah dostu olamaz: kibirli, cimri ve ahmak. İnfakın gizliliği ise nefsin hilelerinden ve enaniyetin tehlikelerinden muhafaza olabilmek içindir.
Ayet-i kerimede açıktan infak edenler de medhüsena edilmektedir ki, zaruri hallerde açıktan da infak edilebileceğini ifade etmektedir. Allah'ın kitabını okuyanlar, namazı kılanlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah için gizli ve aşikar infak edenler asla zarara uğramayacak bir kazanç umabilirler. Örnek olmak mecburiyeti yahut töhmeti izale etmek gibi bir zaruret yoksa, infakın gizli olması mümin gönüller için en faydalı yoldur. Zeynel Abidin Hazretleri vefat edince sırtında yaralar gördüler ve sebebini merak ettiler. Hizmetkarı izah etti. A geceleri herkesin uyuduğu sıralarda Zeynel Abidin Hazretleri sırtına erzak çuvalları alır, fukaranın kapılarına bırakırdı. Bu yaralar o gizli infakın işaretleridir. Diğer taraftan infakı gizlilik içinde yapmanın bir hedefi de muhatabı mahcup bir duruma düşürmemek ve rencide etmemektir. Muhataba minnet yükü yükleyerek yapılan, bugünkü tabirle şovlar sadakaları iptal eder. Ayet-i kerimede buyurulur, güzel söz ve bağışlama, arkasından incitme gelen sadakadan daha hayırlıdır. Zikrullah ve gözyaşıyla istiğfar. Cenab-ı Hak, zatını çokça zikretmemizi emretmiştir. Bilhassa seherlerde istiğfara davet etmiştir. Sadık ve halis kullarını, geceleri secde ve kıyam halinde olmaları sebebiyle medhü sena eylemiştir. Samimi gözyaşları ve kalpte manevi derinlik, takada derinleşmek ve müstakim bir kulluk, helal lokmaya riayet, ibadetleri huşu içinde eda, salihlerle beraberlik ve fasıklardan uzak durmak, Kur'an'ı tefekkür ederek okumak, geceleri ihya, dua ve salavata devam etmek gibi hayatın her safhasında İslam'ı yaşamakla mümkün olur. Bütün bu güzel hasletler Cenab-ı Hak ile dostlukta mesafe kazandırır. Cenab-ı Hak kulluk ister. Yani emir ve yasaklarına titizlikle riayet ister. Farzların edasını ve haramlardan uzak durulmasını talep eder. Değerli kardeşlerim, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerden ricam Hadis ve Dua kanalımıza abone olarak videoları beğenerek bizlere destek olmanızdır. Sevdiklerinize bu videoyu paylaşabilirsiniz. Allah'a emanet olunuz.